Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz çatışma esnasında merminin bittiği zaman şarjör değiştirirken gözler hedeften ayrılır mı ayrılmaz mı? Arkadaşlar beni biliyorsunuz genelde. Ben taktik videoları yapmayı fazla sevmiyorum. Bu taktik kanalı değil. Eğlence için açtığım bir kanal. Aynı zamanda işi bir yana bırakmayı seviyorum. Ve videolarda taktik muhabbetlerini anlatmak inanılmaz zor oluyor. Her şeyi vurgulayamıyorum. O yüzden uzak durmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ama böyle tartışması yüksek olan konulara da değinmek hoşuma gidiyor eğer bildiğim birkaç şey varsa. Ve boş şeyleri anlatmayı sevmem arkadaşlar. Şuradan buradan duydum da ben buradan anlatayım, bunu da sevmem. Şahsen kendim deneyimlediysem onları anlatmayı seviyorum, hoşuma gidiyor. Bu da aynen öyle arkadaşlar. Bu anlatacağım konu kendi tecrübelerime, sahada test ettiğim, sahada tecrübelerime dayanarak, eğitimlerime dayanarak anlatacağım bir konudur. Neyse. Şarjör değiştirirken hedeften göz ayrılır mı ayrılmaz mı? Yıllarca bize bu siyah beyaz bir şekilde kesinlikle ayrılmaz denildi. Sebep ne? Hedefine baktığın zaman hedefini göreceksin, hedefinin ne konumda olduğunu bileceksin, gözünü ayırmayacaksın çünkü seni öldürmeye çalışıyor. Doğru. Hedeften gözü ayırmak bir risk. Bu bir gerçek. Aynı zamanda size başka bir riskten bahsedeceğim. O da hedefini gözünden ayırmadan şu silahı, boş silahı bir şekilde tekrar doldurmak. O da bir risk. Çünkü orada hata yapma oranın yükseliyor. Hedefine odaklandığın için buraya odaklanmıyorsun hiçbir şekilde. Orada yani göremiyorsun tam olarak. Hata yapma oranı yükseliyor. Hata yaptığın zaman zaman kaybı oranı yükseliyor. Zaman kaybında her şey saliselik olduğu için çatışmalarda ölüm kalım meselesine geliyor. Hayatını kaybetme oranı bayağı yükseliyor. Bu bir gerçek. Taktik dünyasında zaten her şeyin riski vardır. Her şeyin ödülü vardır. Ben hayatta her şeye risk versus benefit, yani ödül, yani risk ve ödül olarak bakarım. Çünkü her şeyin riski vardır ve her şeyin ödülü vardır. Ben ikisini teraziye koyarım. Ödül hangisinde daha ağır basarsa onu tercih ederim. Burada da silahıma bakıp da şarjörü değiştirmek ödülü benim için daha ağır bastığı için benim tercih ettiğim yöntem odur. O şekilde ben yapıyorum ve o şekilde eğitimlerimi de veriyorum. Tavsiyem de odur. Sebeplerini söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi her şeyin riski var dedik değil mi? Hedefinden gözünü ayırdığın zaman, şuraya geldiğin zaman silahına bakarak değiştirdiğin zaman hedefinden gözünü ayırdığın için orada bir risk var. Hedefine baktığın zaman gözünü buradan ayırdığın için, buraya bakmadığın için burada isabetle değiştirme olayı var. Bunun bir riski var. Değil mi? Hedefinden anlık gözünü ayırdığın zaman, anlık, bak ayır da kahve molası ver demiyorum. Çok kısa bir sürede şuraya getiriyorsun silahını, anlık bakıp doldurup geri dönmek, bu çok kısa bir Yani zaman. O anda hedefin zaten fazla yapacak, çok değişik bir konuma girecek zamanı yok. Ve sen risk olayını, hata yapma risk olayını inanılmaz düşük seviyelere getirdiğin için, çünkü baktığın için kavgaya çok çabuk daha dönebiliyorsun ve bunun daha etkili bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Bu bir. Şimdi aynı zamanda silahına baktığın zaman risk var. Çünkü hedefini göremiyorsun, değil mi? Bunun şeyini daha yeni risk versus benefit açıkladım. Bazı arkadaşlar bununla aynı fikirde olmayacak, işte yok böyle daha iyi falan falan diyecek. Arkadaşlar ben de öyle eğitildim. Burada yıllar önce, 11 yıl önce polis olarak. Bana da aynısını demişlerdi. Ve ben öyle yapıyordum. İnanın bana, silahımı doğrultuyordum ben. Aynı şekilde bakmadan, yani silahıma bakmadan, hedefime bakarak şarjör değiştiriyordum. Vallahi poligonda da biraz bayağı etkili olmuştum yani. Ben bayağı hızlı. Şarjör değiştirme hızım 1.8 saniyeydi genelde. 1.8, 1.9'da değiştiriyordum saniyesi. O kadar manyak hızlı değil ama hızlı. Değil mi? Ve hedefimden gözümü ayırmadan yapıyordum. Ondan sonra sahalarda tecrübeler edinmeye başladık. Ve bunu çok çabuk öğrendim ben arkadaşlar. Çatışma anı poligonlara benzemiyor. Kalp atışın 160-170. Nefesin berbat her yerde. Adrenalin bayağı yüksek. Stres seviyen inanılmaz yüksek. Ve aynı zamanda hareket halindesin. Koşuyorsun, eğiliyorsun, sürünüyorsun, yürüyorsun. Çünkü sana ateş ediliyor. O anda hedefine odaklandığın zaman şu aleti tekrar çatışmaya geri döndürmek o kadar kolay olmuyor poligondaki gibi. Ve hata yapma oranı daha da yükseliyor. Tamam mı? Şimdi ben size bir soru soracağım. Boş şarjör. Bu silah boş ve güvenli. Mermi bittiği zaman silahın konumu budur. Sürgü arkaya kilitli bir şekilde. Bu alet artık bildiğin 5 para etmez bir metal obje. Bana bir faydası yok. Değil mi? Bu alet sadece bana ne zaman faydalı? İçinde mermi olduğu zaman. Şimdi ben bu alet beni korumayacak bir durumda olduğu, şu şekilde olduğu zaman benim hedefe bakmam ne yapıyor ki? Yani hangisi daha önemli siz bana söyleyin. Şu elimdeki aleti direkt en kısa ve hızlı bir şekilde tekrar çatışmaya geri döndürmek mi? Yoksa hedefime bakıp göz göze gelip birbirimize aşık olmak mı artık? Ne? Hangisi daha önemli? Siz bana söyleyin. Arkadaşlar en önemli olan şey şu silahı tekrar çatışmaya geri döndürmektir. Tamam, hedefine bakıyorsun. Hedefin nerede olduğunu bilmek önemli. Ama bu aleti çatışmaya geri döndürmek çok daha önemli. Ve silahına baktığın zaman fazla zaman kaybetmiyorsun arkadaşlar. Etmiyorsun. Silahını doğrultmuşsun. Bu silah mermisi bitti.
Şarjörünü değiştireceksin. Değil mi? Yani bunu ben yavaşlatarak yaptım ama ben baktım. Tamam mı? Ben şurada bir tane daha şarjör var. Göstereyim. Ben baktım bu şekilde. Mesela atıyorum, basıyorum şeyine. Bu o kadar fazla zaman kaybı değil. Bayağı kısa bir zaman kaybı. Ama silahımı yani doldurma olayı, şarjörümü değiştirme olayındaki hatayı o kadar düşürtüyorum ki o kavgaya hemen geri dönebiliyorum. Onu yapmasam bastım düğmeye, şarjör düştü. Ben hedefime bakıyorum değil mi arkadaşlar? Hedefime bakıyorum. Burada benim hata yapma olayım oluyor. Dediğim gibi hareket halindeyiz. Koşuyoruz, eğiliyoruz. Artık neyse. Ve adrenalin bayağı yüksek. Hata yapma oranım oluyor. Ya kardeşim, bu silah hemen çatışmaya geri dönmeli. Yoksa ben o adama akşama kadar bakayım. Bana bir faydası yok. Tamam, konumunu bilmek istiyorum ama şu daha önemli. O yüzden şunları engellemek için, şimdi bunlar oldu. Bak ben boş oradan buradan duyduğum şeyleri anlatmıyorum. Şahsen yaşadığım şeyleri anlatıyorum ben burada. Şu olay bana oldu. Ki 11 yıldır aktif bir şekilde bu silahları kullanan bir insanım. Adrenalin yüksek olduğu zaman bu olay bana oldu. Ama baktığın zaman getiriyorsun, buraya getiriyorsun, kafayı yiyorsun hemen ya da gözünü yiyorsun çabucak. Görebiliyorsun. Burada bakarken bile hata yapma şansın oluyor bazen. Getiriyorsun böyle tam otur, şuraya vuruyorsun mesela. Gördüğün için, önünde olduğu için hemen düzeltebiliyorsun. Ama bakmadığın zaman, hata yaptığın zaman seni daha fazla yavaşlatıyor. O yüzden risk versus benefit. Risk ve ödül. Hedefinden gözünü ayırmayıp, o riski almayıp, şu riski almak var ya, şu silahını şey yapıyorsun, silahın şarjörünü hedefine bakarak değiştirmede bir risk var biliyorsun. Burada hata yapma riski oluyor ya. Bu riski almak, şahsen hedefinden gözünü anlık ayırıp o riski alıp oradan burada silahını hızlı bir şekilde şarjörünü değiştirme olayı bence daha iyi oluyor. Nasıl söyleyeyim bunu biraz daha Türkçe? Risk olarak her yerde risk var diyoruz değil mi? Hedefimden gözümü ayırdığım zaman risk içerisindeyim. Hedefimi görmüyorum artık. Ama onun ödülü ne? Silahımı hızlı bir şekilde, etkili bir şekilde, hata oranını bayağı düşürmüş bir şekilde kavgaya geri döndürüyorum. Oranın ödülü bu. Hedefime sürekli baktığım zaman, şu riski aldığım zaman, silahıma bakmadan şarjörü değiştirdiğim zaman orada aldığım risk Bence hedefimden gözümü ayırdığım riskle aynı orantıda değil. Düşüncem bu. Bence burada yani silahıma bakmadan şarjörü o adrenalin, o hareket halinde, o kaotik, chaos ortamında şarjörümü değiştirme, bakıp silahıma bakmadan değiştirme riski hedefimden gözümü ayırıp silahıma bakmak riskinden çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. Ve benim için hangisinin ödülü daha ağır basıyorsa ben onu tercih ederim dedim sizlere. O yüzden hedefimden gözümü anlık ayırıp emin olmak için adam gibi şarjör değiştirmeden o riski almak oranın ödülünün daha ağır bastığını düşünüyorum. Hedefe sürekli bakıp da silaha bakmadan şarjör değiştirmek olayına gelince. Benim düşüncem budur. Siz neler düşünüyorsunuz? Mesela biz tüfekle atış yapıyoruz değil mi? Tak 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 tüfekle atış yapıyoruz. Tüfek klık yapıyor, yani mermi bitiyor ya da tutukluk yapıyor. Ona bir göz kaydırma var mesela. Bütün özel operasyonlarda, özel kuvvetler bunu yapar. Ben ne yapıyorum? Yerine göre değişiyor tabii benimki de. Şahsen ben çatışma ortamındaysam, yani şu şekilde çatışıyoruz, tak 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 tak, silahım bir şey gitti. O anda ben direkt tabancama koşup bir şekilde bir yere saklanıp o tüfeği tamir etme, düzeltme taraftarıyım. Ama mesela silahımıza, tüfeğimize bakarak çatışma esnasında öğretilen şey yani adamlar gözünü hedeften ayırıp tüfeğine bakıyor. Şarjör mü bitti, tutukluk mu yaptı, ne oldu, konumuna bakıyor. Ona göre tüfeği yana atıyor, tabancasını çıkartıyor da şarjörünü değiştiriyor değil mi tüfeğin? Aynısı tabanca için arkadaşlar. Doğrultuyorsun tak tak tak. Geri geliyorsun. Şu olay değil, tak tak tak. Bu değil, burada hata yapma oluyor. Yap yap yap. Ben bu arada silahı bilerek bu tarafı kullanmıyorum çünkü boş da olsa doğrultmayı sevmiyorum. Şu şekilde yaptığım zaman da sanki beni tam görmüyorsunuz diye ben bu şekilde yapıyorum. Tak tak tak. Gönder. Fazla zaman değil. Bence daha etkili oluyor. Neyse arkadaşlar, düşünceleriniz ne bu konuda? Aynı fikirde misiniz değil misiniz? Yorum olarak yazın. Aynı fikirde olmayan arkadaşlar kesinlikle sizleri senaryolara davet ediyorum. Senaryolara girdiğiniz zaman, o adrenaliniz yükseldiği zaman göreceksiniz ki poligondaki gibi değil. Ve son olarak bu alet arkadaşlar inanılmaz tehlikeli bir alettir yanlış ellerde. Dikkatli olun. Tecrübeniz falan yoksa tecrübesi olan insanlarla iletişime girip bunu doğru düzgün kullanmayı öğrenin. Bu alete dokunmadan önce. Her zaman diyorum, insanları öldürmek için icat edilmiş, yapılmış bir alettir. O yüzden bu ciddidir. Bunun şakası falan yoktur. Dikkatli olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.